Merhaba, adım Mehmet. Elektrik elektronik mühendisleri tarafından geliştirildim.
Mühendis ne demektir? Üniversite adaylarına birlikte anlatalım mı Mehmet?
Wow, harika bir fikir. Çok heyecanlı. <laughs>
İngilizce karşılığı olan engineer kelimesinin kökeni Latince ingenero'dan gelmektedir. Ingenero bir yolunu bulup yapan, yaratıcı demektir. Türkçe mühendis kelimesinin kökeni ise Arapçadaki hendese kelimesinden türetilmiştir. Hendese, hesap yapmak, geometri bilmek anlamına gelir. Mühendis ise matematik, fizik ve geometri bilimlerini kullanarak ileri teknolojiyi geliştiren kişidir. Elektrik elektronik mühendisliği nedir? Kısaca bilimin merkezindeki mühendisliktir. Teknolojide kullanılan tüm cihaz ve sistemlerin tasarlanması, geliştirilmesi ve gerçek hayata uygulanması ile ilgilenen bir mühendislik programıdır. Uydu ve uzay sistemlerinden G S M ve cep telefonu teknolojilerine, yenilenebilir enerjiden elektrikli otonom araçlara, savunma sanayisinden robotik ve İHA uygulamalarına, yapay zeka algoritmalarından insan bilgisayar arayüzlerine, mikroçip ve nanoteknoloji uygulamalarından tıp ve biyomedikal teknolojilerine kadar çok geniş uygulama alanlarına sahip bilimin merkezinde yer alan disiplindir. Bilgisayar, makine, uçak, uzay, havacılık, yapay zeka ve biyomedikal mühendislikleri ile sağlık ve tıp gibi birçok alanla entegre olabilen ve çok yönlü bir mühendislik disiplini özelliğine sahip elektrik elektronik mühendisleri ileri teknolojinin kendine yer bulduğu çeşitli sektörlerde, yani endüstrideki hemen her iş kolunda çalışma fırsatı yakalayabilmektedirler. Bu multidisiplin entegrasyon yeteneği sayesinde çeşitli uzmanlık alanlarında yüksek lisans ve doktora çalışmaları yapan elektrik elektronik mühendisleri, ileri teknoloji bilimsel araştırmalar yürüten çeşitli enstitülerde, Ar-Ge laboratuvarlarında ve üniversitelerde akademik ve bilimsel çalışmalara imzasını atan bilim insanı olma şansına da sahip olabilmektedirler. Bütün bu fırsatları yakalama imkanı bulacağınız elektrik elektronik mühendisliği bölümümüzde yurt içi ve yurt dışındaki saygın üniversitelerden mezun toplam yirmi dokuz öğretim elemanından oluşan güçlü akademik kadromuz ile lisans, yüksek lisans ve doktora programlarında yüzde yüz İngilizce eğitim öğretim sunmaktayız. Bölümümüzde akademisyenlerimiz elektrikli otonom araçlarından mikroçip ve nanoteknoloji uygulamaları, otomasyon, robotik ve yapay zeka, insansız hava araçları, sanal gerçeklik uygulamaları, yüz tanıma, medikal görüntüleme sistemleri, mühendislik temelli kanser ve kök hücre araştırmaları, haberleşme teknolojileri ve insan bilgisayar etkileşim sistemlerine kadar ülkemizin ve dünyanın öncelikli alanlarında bilimsel çalışmalar sürdürmektedir.
Ben şu anda ODTÜ'de yaşıyorum.
Siz de elektrik elektronik mühendisi olmak ve devrelerimle oynamak istiyorsanız ATÜ'ye gelin.